Gerçek mutluluk hangi dinden, kültürden, ülkeden veya sosyal sınıftan olursa olsun her bir insanın özünde arayışta olduğu gizli formül. Aynı şekilde her bir insan için ayrı bir anlamı olan bir şey. Mutluluk o nedenle karşılaştığımız en soyut, en subjektif olgulardan birisi. Ancak genel çerçevede baktığımızda aslında insanların bu arayışı, mutluluk arayışını iki şekilde gerçekleştirdiğini görüyoruz. Ki biz de buradan bakacağız. Kimi için mutluluk anlık bir hazdır. Yani belirli anlarda yaşanan mutluluk ya da iyi hissetme patlamalarından bahsediyoruz. Budur nihai amaç. Kimi içinse çok daha geniş bir anlamı vardır. Daha uzundur. Kimi zaman bir hedef değil, kat ettiği yoldur. Arayışın kendisidir. İşte burası da hedonik ve ödomanik mutluluğun ayrıldığı yerlerdir. Hedonik ve ödomanik mutluluk mu? Merak etmeyin, anlatacağım. Önce hedonizmden bahsedelim. Milattan önce 4. yüzyıla kadar giden bir geçmişi var. Antik filozofların bu konulara çok kafa yorduğunu biliyorsunuz. Bunlardan biri Sokrates'in öğrencilerinden Aristipos'a göre yaşamın nihai amacı zevk almaktı. Zevki maksimize etmek. Yüzyıllar boyunca bunu destekleyen sayısız filozof ve düşünür de ortaya çıktı. Zihin ve bedenin aldığı zevkleri arttırmak ve acıyı en aza indirmek. Örneğin Amerikan kültürü bu tür mutluluk arayanların çoğunlukta olduğu bir kültürdür. Popüler kültür de sosyal medya, Hollywood filmleri ve farklı karakterlerin yaşamlarının pompalanması ile buna çanak tutmaktadır. Anlık zevklerin peşinde koşmak ve bu zevklerin sayısını maksimuma çıkarmak. Hedonist yani hazcı mutluluğun genel bir özetidir. Bunun tam karşısında ise diğer mutluluk bulunuyor. Kelime anlamı ile iyi talih, iyi şans anlamına gelen ödomanik mutluluk. Aristo'ya kadar ve hatta Sokrates ve Platon'a kadar dayandırabileceğimiz bir geçmişi olan bir mutluluk. Ve daha genel anlamı ile refah olgusu. Özellikle Aristo'nun Türkçe'ye Nikomakos'a Etik ismiyle çevrilen kitabında hala tartışılsa da oğlu Nikomakos'a atfettiği düşünülen iyilik, mutluluk, refah ve erdem konuları ile ilgili sözleri bu tür mutluluk için temel alınır. Ve temelde iyi bir yaşamın ve daha genel anlamda iyi bir toplumun temelini mutluluk ve erdemin oluşturduğunu söyler. Hatta politik felsefenin de bu temellere dayanması gerektiğini söyler. Ve bunu ödomanik mutluluğu özünde en iyi mutluluk olarak tanımlar. Ve aslında tam karşılığı da bizim bildiğimiz anlamıyla mutluluk değildir. O yüzden biraz açmak gerekiyor. Gelin biraz daha derinlere inelim. Mutluluk dediğimizde gözümüzde canlanan ilk resimler genellikle haz ve tatmin olma duygusunu akla getiren aktiviteler ve deneyimler oluyor. En sevdiğimiz tatlıyı yemek, seyahat etmek veya en basiti modumuzu düşürecek herhangi bir stres uyarıcısının olmadığı huzurlu anlar. İşte bu tip mutluluk anlayışını hedonik mutluluk olarak alır uzmanlar.
Yani anlık haz patlamaları. Bu haliyle de aslında pozitif duyguları yaşamak adına mutluluğun en kolay ve en hızlı yoludur. Negatif duygulara yer olmayan tam bir tatmin olma duygusu. Gayet ideal bir yaklaşım görünüyor bu haliyle. Fakat Aristo'dan beri bu tip mutluluk arayışını bayağı ya da amiyane görenlerin de sayısı çok. Stoacılık olarak bildiğimiz düşünce akımını destekleyenler mesela buna biraz yan gözle bakarlar. Yani sırf haz duymak için tüm negatif düşünce ve duyguları yok saydığımızda, sürekli haz peşinde koştuğumuzda, arzularımızın esiri olduğumuzu söylerler. Bu nedenle de kısa süreli hazlar yüzünden asıl önemli olan uzun süreli hedeflerimizden ve bu hedeflere bizi götürecek disiplinden feragat ettiğimizi söylerler. Fakat yine de hedonist mutluluğa da öcü gibi bakmamak gerekir. Kimi zaman gerçekten tüm negatifliği bir kenara bırakıp uzak durup anlık zevkleri kovalamak çok yardımcı olabilir. Burada bahsettiğimiz bir denge aslında. Peki şimdi uzun süreli kalıcı mutluluğa gelirsek. Mesela neden sorusunu sormadan, neden yaşıyorum sorusunun cevabını aramadan, belirli bir hedefimiz, belirli bir amacımız olmadan, hayatımızda büyük değişiklikler yapmadan, rutini kırmadan, kişisel gelişimimize yatırım yapmadan, kendimizi gerçekleştirmeden gerçekten mutlu olabilir miyiz? Mutluluğu nasıl tanımladığınıza da bağlı olarak kısa bir cevabı var. Hayır. Bugün karşılaştığımız mutluluk hikayeleri de tam olarak bunun eksikliğini yaşıyor ve yığınla yanlış mesaj içeriyor o nedenle. Kimse kendini gerçekleştirmekten, kişisel gelişimden ya da amaçtan veya anlam arayışından bahsetmiyor. İşte burada ödomanik mutluluk devreye giriyor ve iyi ve mutlu bir yaşam nedir sorusuna daha kapsamlı bir cevap sunuyor. Elbette tartışmaya açık olsa da çok uzun süredir yapılan araştırmalar, anketler ve vaka çalışmaları sonrasında ödomanik mutluluğun 6 temel unsura dayandığı görüşü hakimdir. Bunlar da şu şekilde. İlki otonomi yani bağımsızlık. Başkalarının fikirlerini çok az umursayan, hayatta kendi yolunu çizmeyi başarmış ve bu yolu yürümekten korkmayan bir insandan bahsediyoruz. Bir diğeri ise kendini kabullenme. Artıları veya eksileriyle, güçlü ve zayıf yönleriyle kendini kabul etmiş ve sürekli olarak kendini geliştirmenin yollarını aramaktan bahsediyoruz. Üçüncüsü amaç. Yaşamın bir amacı olması. Ufak, geçici hazların ötesine geçen, tüm kararlarınızı ve eylemlerinizi yönlendiren, bir rehber gibi ışık tutan bir amaç, bir anlam bulmak. Dördüncüsü ise kişisel gelişim. Asıl potansiyelini keşfetme ihtiyacından bahsediyoruz. Ve bunu kullanarak bahsettiğimiz yaşamdaki amacınızı kovalamaktan. Bir diğeri ise kontrol. İçsel beceriler ve dış kaynakları kullanarak gerektiğinde ortamını değiştirmek, manipüle etmek ve hayatında olan bitenin kontrolünü elinde bulundurmak. Ve son olarak pozitif ilişkiler. Sizin ihtiyaçlarınız, arzularınız ve hayata bakış açınızı paylaşan, Yaşam amacı olan insanlarla, sizi pozitif etkileyecek insanlarla ilişki kurmaktan bahsediyoruz. Tüm bunları genel çerçevede kendinizde görebiliyorsanız mutluluğa, kalıcı, sürekli mutluluğa çok yakınsınız demektir. Yani anlayacağınız üzere bu açıdan baktığımızda daha kapsamlı bir asıl mutluluk tanımı çıkıyor karşımıza. Bahsettiğimiz gibi maalesef bu kadar hızlı değişen bir dünyada ihtiyacımız olmayan şeyleri karşılamak, istemediğimiz mutluluk koşuşturmacalarına katılmak, aslında bizi mutlu etmeyen geçici amaçlara takılıp kalmak durumunda kalıyor ve kendimizi dinlemeye pek vaktimiz olmayabiliyor. Farkına vardığımızda da kimi zaman çok geç kalmış olabiliyoruz. Asıl uzun süreli mutluluğa bizi götürecek disiplin ve öz denetimi de göz ardı edebiliyoruz. O nedenle artık yavaş yavaş araştırmacılar bu tip ihmal edilen kavramlara daha fazla eğilmeye ve kişisel yetenekler ve potansiyelin gerçekleştirilmesinin önemine daha fazla vurgu yapmaya başladılar. Bununla birlikte bu tip ödomanik yaklaşımın sadece bizim için değil, mesleki gelişim, kişisel gelişim ve genel çerçevede aile ilişkileri ve toplum içinde en doğrusu olduğuna inanıyorlar. Yani mutluluk dediğimiz şey öyle basitçe budur diyebileceğimiz bir şey değil. Çok çok farklı yönleri ve katmanları olan bir olgu. Genel anlamda uzun süreli bir anlam arayışı ve uzun süreli mutluluğu kovalamak gerekse de kimi zaman genel ruh durumunuzun da iyiliği için anlık zevkleri de ihmal etmemek gerekiyor. Yani hem hedonik hem de ödemanik mutluluğun bir dengesini bulmak gerekiyor. Biri olmadan diğerinin de pek anlamı kalmıyor aslında. Benim söylemek istediğimse hedonik yani anlık hazları hepimiz biliyoruz. Şimdi zaman biraz da kendinize, genel mutluluğunuza ve refahınıza yatırım yapma vaktidir. Parayla mutluluk olmaz klişesini de bir tarafa bırakıp genel refahınız açısından bunun da önemini anlayıp özellikle yeteneklerinize, kendinize de zaman ayırmanız gerekiyor. Kendinize yatırım yapmanız, yeteneklerinizi keşfetmeniz ve yeni yetenekler edinmeniz, sürekli kendinizi geliştirmenizden bahsediyorum. Yani özetle özellikle kendinizin daha da farkında olduğunuz, bilinç düzeyi yüksek, tüm özellikleriniz ile insan olduğunuz için iyisi ve kötüsüyle kendinizi kabul ettiğiniz, bir amacı olan, etrafınızda birlikte büyüyebileceğiniz, yükselebileceğiniz insanların bulunduğu bir hayat yaşamanız dileğiyle. Ve her zaman olduğu gibi tekrar görüşene dek iyi ki varsınız. Sevgiler.